Merhaba, Pariskop'un yeni bölümüne hoş geldiniz. Ben Pınar Kılavuz. Bugün gördüğünüz gibi Pariskop bu bölümünde Medyaskop'un İstanbul stüdyolarında çekiliyor. Farklılık olsun dedik, değişiklik olsun dedik ve bugün Fransa seçimlerinden sonra Fransız solunun yaşadığı, birleşmeye doğru gidilen bir yolda yaşanılan çatırdamalardan bahsedeceğim. Bütün dünyanın sorduğu soru, Fransa'da da soruluyor. Fransız solu birleşir mi? Sol birleşmek için neler yapmalı? Şimdi Fransız solu birleşir mi sorusuna cevap ararken sadece bu sol birleşir mi, birleşmez mi değil, siyasetçilerin egolarını ve partilerin program konusunda anlaşamamasını bir çatı aday olarak kendini belirleyen Jean-Luc Mélenchon'un Çektiği tepkilerden de bahsedeceğim. Öncelikle şuradan başlamak gerekiyor. Bir küçük hatırlatma yapmak gerekiyor aslında. Fransa Cumhurbaşkanlığı seçimlerinde 3. olarak gelen ve %22 oy alan Jean-Luc Mélenchon şu anda Fransız solunun yeni lideri. Aslında tabii ki eski bir lider, yıllardır siyasi sahnede olan birisi ama geleneksel partilerin sadece sol değil mesela Cumhuriyetçiler Partisi'nin de sonu geldi Fransa'da. Bu partilerin sonunun gelmesiyle artık daha farklı, daha güçlü ve daha yenilikçi bir eee siyasi fikirlerin ortasında bir buluşma var ve bu aday Jean-Luc Mélenchon. Neden bu aday Jean-Luc Mélenchon? Çünkü baktığımızda örnek vermek gerekirse Yeşiller Partisi %4.63 ay almıştı. Komünist Fransız Komünist Partisi %2.28, Sosyalist Parti ise %1.9 oranında bir oy aldı. Yani sol grup içerisinden en yüksek oy alan kişi Jean-Luc Mélenchon olduğu için organik ve doğal aday aslında kendisi gibi. Pa tabii neyin adayı bu? Cumhurbaşkanı adayıydı seçilemedi ama Fransa'da 3. tur diye bir şeyden bahsedildi. Bu 3. turda nedir? Cumhurbaşkanlığı seçimleri olduktan sonra yine Haziran ayında iki tur şeklinde düzenlenen bir parlamento seçim. Yani bir genel seçimler var. Ve bu genel seçimlerde Jean-Luc Mélenchon şunu söyledi. Beni başbakan seçin. Bu ne demek aslında? Biz Fransız seçmeni olarak yine sandığa gideceğiz. Ve genel seçimlerde Jean-Luc Mélenchon'un başını çektiği sol grup için oy kullanırsak eğer parlamentoda bir sol milletvekillerinden oluşan çoğunluk grubu oluşacak. Ve Fransa'da aslında Cumhurbaşkanı Başbakanı belirliyor fakat... Emmanuel Macron tabii ki parlamentodaki çoğunluğa karşı gelemeyeceği için kendisi seçmek yerine çoğunluğun hem fikir olduğu bir adayı başbakan olarak göstermek zorunda. Ve bu durumda da Jean-Luc Mélenchon başbakan olacağını düşünüyor. Tabii ki her şey şimdi benim burada anlattığım kadar kolay ilerlemiyor. Çünkü zaten bu sol gruplar ilk turda birleşememenin tırnak içerisinde acısının bedelini bir noktada ödediler. Özellikle de Komünist Parti büyük bir kızgınlık vardı Jean-Luc Mélenchon seçimi tarafından. Çünkü Jean-Luc Mélenchon %2,5 oy daha az alarak Marine Le Pen yerine geçemedi. Ve tam olarak da komünist partinin oyuna denk geliyor aslında bu. Bu yüzden bir kırgınlık, bir küskünlük vardı. Yeşillere bu kadar bir kızgınlık yoktu. Sosyalist partiye hiç yoktu. Çünkü zaten daha önce Mediascope'un bir bölümünde Fransız Sosyalist Partisi siyasi sahneden siliniyor mu sorusuna da cevap aramıştık. O yüzden burada kızgınlık birazcık komünist Parti'ydi. Şimdi Fransa solunun geleceği yeniden yapılanıyor ve dediğim gibi 12 Haziran'a çok bir süre kalmadım Ve Jean-Luc Mélenchon 1 Mayıs'ı bir tarih olarak belirledi. Dedi ki 1 Mayıs'a kadar birleşmemiz gerekiyor. Ortak görüşmeler yapmamız gerekiyor ve ilk başta bu grupta aslında yeşiller vardı ve Komünist Parti vardı. Sosyalist Parti bekleme odasındaydı ama şimdi işler tam tersine döndü. Yani Sosyalist Parti ile boyun eğmeyen Fransa Jean-Luc Mélenchon'un partisi 27 Nisan'da ilk kez bir araya geldiler. Tabi bu bir araya gelmeye parti içinden de tepkiler geldi. Hatta eskiden Cumhurbaşkanlığı yapmış olan François Hollande ki kendisi Sosyalist Parti'nin sonunu getiren kişi olarak da hafızalarımıza kazındı. Buna karşı Şimdi hızlıca toparlamak gerekirse aslında Jean-Luc Mélenchon bir afiş hazırladı. Ve afiş adeta Cumhurbaşkanlığı adayı gibi bir afişti. Ve bu afiş de e, nasıl söyleyebilirim bunu kendini öne çıkaran ve kendi liderliğini empoze eden bir tutum sergiliyor. Buna tabii ki diğer partiler karşı çünkü diğer partilerin de belli bir seçmeni var ve bütün vaatleri aynı noktada ilerlemiyor. Örnek vermek gerekirse emeklilik yaşı konusunda. E bundan kaynaklanan sıkıntılar var. Şimdi Jean-Luc Mélenchon şunu söyledi benim kimseyi domine etmek gibi bir derdim yok. Önemli olan burada solu birleştirmek. Tabii onun bunu söylemesiyle diğer partilerin bunu algılama biçimi aynı şekilde ilerlemiyor. E dediğim gibi eee Boyneema Fransa Partisi'nden şöyle bir şey gelmişti. Dediler ki biz Fransa Hollanda'nın çevresinden çıkmış bir sosyalist partiyi büyük bir sevinçle karşılarız, büyük bir mutlulukla kabul ederiz dedim. Sosyalist Partinin genel sekreteri Olivia Forda dedi ki burada gözümüzü açmamız gerekiyor. Artık kimsenin kimseyi kandırmasına gerek yok. Tek Popülaritesi yüksek olan zaten bunu istatistikler, rakamlar ve seçmen de söylüyor. Yüzde 22 olay almış bir Jean-Luc Mélenchon var. Bizim kendimizden tekrar bir adayı çıkarmamız bunu güçsüzleştirir ve hazır güçlü olan bir lider varken bu lider üstünden yürümek gerekiyor diyor. Partinin kimliği silinmeyecek diyor çünkü Sosyalist Parti'nin böyle bir endişesi var. Partinin kimliği silinmeyecek diyor. Melançol solu birleştirecek kişi diyor ve şu da oldu bu ittifaka karşı olanlar kendini solda görmeyenler partiden isterlerse gidebilirler hatta sadece gruplara da katılabilirler dedi. Bunun üstüne 2-3 kişi istifa etti ama mesela tabii ki partiden lütfen istifa etmeyin çağrılarında geleceği konuşuluyor. Bu olduğu için ve şunu da söyledi eğer ki siz sosyalist partinin öldüğünü düşünüyorsanız kapı açık buyurun isteyen gidebilir dedi. Şimdi burada bir tek Sosyalist Parti yok tabii ki. Ee, Sosyalist Parti'nin dediğim gibi Fransa, Hollande şöyle açıklamalarda bulundu. Aslında en dikkat çekici kısmı buydu. Kesinlikle bu ittifaka karşı olduğunu söyledi. Bu partinin sonu olur, ölümcül bir darbe olur dedi Sosyalist Parti için. Ve e, bu bir birleşme değil bir yok oluş dedi. Buna kesinlikle karşı olduğunu söyledi. Ve şunlar da hatırlatılıyor aslında Melanchon'un partisine karşı olan sosyalistler de diyorlar ki Jean-Luc Mélenchon Avrupa Birliği'nin kurumlarını sorguluyor. Jean-Luc Mélenchon NATO'dan çıkılmasını istiyor. Jean-Luc Mélenchon'un zaten Rusya'nın Ukrayna işgali konusundaki diskurları hep bir tartışma konusu olmuştu. İşte mesela Jean-Luc Mélenchon ilk Savaş daha çıkmadan önce bir kriz döneminde şunu söylemişti. NATO verdiği sözü tutmadı Rusya'ya karşı. Agresif bir tabır takındı ve bu nedenle Rusya'yı provoke etti. Rusya da cevap hakkını kullandı. Ama savaş başladığı ilk gün Jean-Luc Mélenchon ilk liderdi yanılmıyorsam bunu yapan bir video yayınladı. Ve bu savaşa kesinlikle karşı olduğunu söyledi. Zaten sivillere karşı yapılan katliamın insanlık suçunu olduğunu söylüyor. Ve şu an Putin'le tabii ki Mesafeli ve Rusya'nın tutumuna daha doğrusu mesafeli bir ilişki içerisinde ama tabi Sosyalist Parti'nin lideri ve Cumhurbaşkanı adayı daha doğrusu eskiden Anne Hidalgo mesela Kiev'e gitmişti belediye başkanı davetlisi olarak ve tabi daha farklı ilişkileri var. İlk dakikadan kınadılar hiçbir zaman Putin'in provoke edilen taraf olduğunu söylemediler tabii ki bu noktada anlaşmaları zor şunu da hatırlatmakta fayda var şu an en sıcak gündem bu. Ukrayna'daki krizi Fransa nasıl yönetecek? Çünkü Fransa'nın ister istemez burada bir lider vasfı var. Bu konuda anlaşamıyorlar. NATO konusunda anlaşamıyorlar. Avrupa Birliği politikalarını anlaşamıyorlar ve partiden dediğim gibi istifalar geldi. Şu e yakıştırmaları da yapıyorlar aslında Jean-Luc Mélenchon. Jean-Luc Mélenchon bu aşı karşıtlarının ve sarı yeleklilerin yaptığı şiddet eylemlerini meşrulaştırdığı zamanlar oldu. Siz nasıl bu bu kişilerle aynı tarafta olursunuz diyor. Şimdi Yeşiller Partisi de şunu savunuyor. Diyor ki eğer ki bu ittifakta her partinin ya da her grubun her liderin diyebiliriz buna kimliğine ve önceliklerine saygı gösterilmeyecekse bu bensiz olacak dedi. Bunu net bir şekilde söyledi. Şimdi burada yönetmesi zor bir diplomasi sanatı var aslında. Jean-Luc Mélenchon da şunu söylüyor. Yeşillere özel söylemişti bunu aslında. Partinin iç işlerine bizi karıştırmayın demişti. Ama fakat tabii Yeşiller koalisyona sıcakta bakıyor bu arada. Yani bunu istemez bir durumda değiller. Son olarak da Fransız Komünist Partisi var tabii Fransa'da. Onun başkanı Fabien Roussel de şunu söyledi. 1 Mayıs'ta Dördümüz kol kola yürürsek bu güzel bir umut ışığı, bir umut imajı olur dedi. Ama Jean-Luc Mélenchon'un yaptığı afişe de karşı geldi ve dedi ki yani bu parlamento seçimli, bu genel seçimleri bu kadar başkanlaştırmak doğru değil dedi. Bakalım yine acaba yıllar boyunca biz sol neden birleşiyor muyum diyeceğiz ya da sol bakın isteyince ne güzel birleşiyor ve nelere vesile oluyor mu diyeceğiz. İzlediğiniz veya dinlediğiniz için teşekkür ediyorum. Görüşmek üzere. Sevgiyle kalın.